Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız ama benim tabletimden değil. Bugün yanımda biri var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, onun tabletinden oynayacağız. Evet, ne? Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk. <laughs> Şuraya bak.
<laughs>
Tam bir Mona Lisa.
Moleniza ne lan?
Domuz kadın evlenmiş. Şuraya bak. Neyse. Bir tane patlayıcı zayıflık iksiri ve altın elmam var.
Evet, ne yapacaksın bugün? Evet, ne yapacaksın bugün?
Köyümü tanıtmak isterim de. Kendim yaptım kendi ellerimle.
Tamam.
İmkansızdı.
Hmm.
Bu binalar önceden yoktu da ben yaptım, geliştirdim iyice böyle. Sokakları falan yaptım.
Hmm. Tamam.
Bir de şuraya bir yaz, yazı yazdım.
Nereye?
Burada köye hoş geldiniz yazıyor.
Hoş geldin Efe mı yazıyor? <laughs>
Yok. Bir de buraya tavuklar saldırmışlar. Bütün ekinleri yuttular.
Tavuklar maşallah bas, baskın yapmışlar.
<laughs> Evet. Burası da böyle diğer binalara göre daha büyük bir bölge.
Neresi, mutfak mı?
Ben buraya belediye binası dedim. <laughs>
Niye? Kendi olduğun yere nerede? Belediye binası de.
Hmm, burası benim evim değil. Benim evim ta tepelerde.
Orası belediye binası değil mi? Hmm.
Burası belediye binası. Yukarıdaki bina, yukarıda bir tane bina var. Orası da evim. Hemen gidelim isterseniz. Düşman çıkmasın önümüze. Çünkü daha çok zırhlı adamlar oluyor.
Hmm. Yüzünü de birazcık görsünler yani.
<laughs> Hadi yut.
<laughs>
Bari burnun gitsin, yut. Anca sen ha de. Al sana ha.
Sesini açsana birazcık.
Ah! Götür.
Ona lan.
Açtım. Oldu mu aga?
Aga mı?
Dostum demek.
Hmm.
Hı.
Dağlara tırmanan maymun. Evet, sana bir soru soracağım. Dağlara tırmanan bir sarhoş olsaydı ne yapardın?
Dağdan bile çıkamazdı.
Hmm. Aman sen orada olsaydın ne yapardın? Sana bir şey diyor.
Hmm. Ben şimdi bu oyunda daha daha sarhoş olsaydım ölürdüm. Daha sonra aşağı uçarsın. <laughs> Daha sonra bir binaya biraz daha zor çıkarsın.
<laughs> Ha, he. Hadi ya.
Şimdi de binamın alt katı. Burada chestler var. Bunu burada yiyecek.
Kendi evini göster.
Asıl ev.
Kalan evler varsa onları da yaparız. Sonra bitiririz videoyu.
Ee, aslında bazı bazı şeyler düşünmüştüm. Bu altmış dört kapıyı ne yapacaksın tabii. <laughs> Mobilyacı mı yapacağım yoksa? Bu ne lan? Hmm. İlginç. Değişik tasarım, bilmiyorum.
O ne lan?
Ben hiç görmedim bunu.
Hadi evini göster. Sonra video göster bitirelim.
Gelecek bölümde hoşça kalın. Şu garip olaya bakacağız içine. Gidip bir bakacağız bakalım ne var onun içinde diye.
İkinci videoda izlemek isterseniz yaparız. Ama, ama sadece sizden bir şey istiyoruz. Abone olun ve like atın.
Like isterim.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Yıkanayım. Ah dur, yıkanamıyorum. Oh.
Efe videoyu bitirelim mi burada?
Ben de artık bitir.
Heh, tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.